Tom Sawyer'in Kapadokya'daki bir günlük macerası. Dünyayı gezmek isteyen bir çocuğun en güzel keşfi, Türkiye'nin kalbindeki taş masallar diyarı. Bir sabah Missouri'nin sessiz kasabasında yaşayan Tom Sawyer, okul yolunda nehir kenarında oturmuş çubukla suya şekiller çiziyordu. O gün ders çalışmak yerine dünyayı keşfetmek istiyordu. Ama bu kez hayalinde çok uzak bir ülke vardı. Türkiye. Geçen hafta okulun kütüphanesinde bir coğrafya kitabında Kapadokya adında bir yer görmüştü. Kitapta yazıyordu, rüzgarın ve taşın binlerce yıllık dansı, balonların gökyüzünü süslediği büyülü diyar, Kapadokya. Tom'un gözleri parlamıştı. Rüzgarla dans eden taşlar mı? Bu inanılmaz, dedi kendi kendine. Ve o gece sihirli bir rüya başladı. Birinci bölüm. Gökyüzünde uyanış. Tom gözlerini açtığında kendini bir sıcak hava balonunun sepetinde buldu. Gökyüzü sabahın ilk ışıklarıyla pembe, turuncu ve mor renklere boyanmıştı. Aşağıda ise devasa taş sütunlar tıpkı bir masal ülkesinin kaleleri gibiydi. Yanında bir Türk rehber vardı, adı Mehmet amcaydı. Gülümseyerek dedi ki, "Günaydın Tom, burası Kapadokya, Türkiye'nin en büyülü yerlerinden biri. Şu gördüğün taş kulelere peri bacası deriz." Tom şaşkınlıkla sepetten aşağı baktı. "Gerçekten periler mi yapmış bunları?" diye sordu. Mehmet amca güldü. "Hayır evlat, doğa yapmış. Binlerce yıl önce yanardağlar patladı, lavlar taşa dönüştü. Sonra yağmur ve rüzgar bu taşları şekillendirdi. Doğa sabırla çalışır, tıpkı bir sanatçı gibi." Tom'un yüzü aydınlandı. Yani bu, dünyanın en büyük doğa resmi gibi. O sırada bir başka balonun sepetinden çocuklar el salladı. Tom da gülerek el salladı. Gökyüzünde dostluk bile neşeli görünüyordu. İkinci bölüm, Uçhisar Kalesi'nin tepesinde balon vadinin ortasına indi. Tom'un maceracı ayakları durmuyordu. İlk hedef Uçhisar Kalesi. Kaya gibi sert ama içi koridorlarla dolu bir kale. Üstelik yukarısına çıkınca bütün Kapadokya ayaklarının altındaydı. Yukarı tırmanırken bir grup öğrenciyle karşılaştı. Öğretmenleri onlara Kapadokya UNESCO Dünya Mirası listesindedir diyordu. Tom şaşırdı. UNESCO ne demek diye sordu. Öğretmen gülümsedi. Dünyanın en özel yerlerini koruyan bir kuruluş. Böylece bu güzellikler her zaman var olacak. Tom düşünceli bir şekilde başını salladı. Yani Kapadokya sadece Türkiye'nin değil, tüm dünyanın hazinesi, dedi. Bravo, dedi öğretmen. Sen gerçek bir gezgin olacaksın. Tom kalenin tepesine çıktı, kollarını açtı ve bağırdı. Dünya, seni keşfetmeye geliyorum.
Üçüncü bölüm, yer altındaki gizli şehir. Öğle vakti güneş iyice yükselmişti. Mehmet amca Tom'a döndü. Hazır mısın? Şimdi yerin altına iniyoruz. Tom'un gözleri büyüdü. Yerin altına mı? Orada ne var? Mehmet amca gülerek, Derinkuyu yeraltı şehri, dedi. Binlerce yıl önce insanlar burada yaşamış. Savaşlardan korunmak için yerin altında şehirler yapmışlar. Evler, mutfaklar, kuyular, hatta hayvan ahırları bile var. Tom dar tünellerden geçerken tavanlara hayran kaldı. Her taşta bir iz, her odada bir hikaye vardı. Bir duvarın kenarında eski bir çizim buldu. Bir çocuk, bir balon ve bir pusula çizilmişti. Tom içinden geçirdi. Belki o da benim gibi bir macera peresti. Tünelden çıkarken Mehmet amca dedi ki, Kapadokya bize sabrı ve yaratıcılığı öğretir. Taş bile burada bir hikaye anlatır. Tom gülümsedi. Ben de kendi hikayemi yazıyorum işte. Dördüncü bölüm. Avanos'ta çömlek ve neşe. Öğleden sonra Tom'u Avanos kasabasına götürdüler. Burada Kızılırmak Nehri'nin kırmızı toprağından yapılan çömleklerle ünlü bir atölye vardı. Usta Ahmet gülerek Tom'a bir önlük verdi. Haydi bakalım, kendi çömleğini yap, dedi. Tom ellerini ıslattı, çamuru döndürdü. İlk başta şekil bozuldu, çömlek yamuk oldu ama sonra sabırla denedi. Harika, dedi Ahmet Usta. Şimdi senin de kendi eserinin var. Tom gururla baktı. Ben bunu Amerika'ya götüreceğim, Kapadokya hatırası olarak. Ahmet Usta kahkaha attı. Unutma, toprağın rengi insanların kalbinde yaşar. Tom düşündü. Demek ki bu kırmızı toprak sadece doğanın değil, insanların sevgisinin rengi. 5. Bölüm. Gün batımı ve balonların dansı. Akşam olduğunda Göreme Vadisi'nin üstünde yüzlerce balon yeniden yükseldi. Gökyüzü altın rengine bürünmüştü. Tom bir tepeye oturup gün batımını izledi. Gözleri parlıyordu. Bugün taşlarla, rüzgarla, toprakla konuşmayı öğrendim, dedi. Kapadokya bana doğanın sabrını, insanların dostluğunu ve keşfetmenin mutluluğunu öğretti.
Mehmet amca yanına geldi, elinde bir bardak sıcak elma çayı vardı. "İşte Türk misafirperverliği," dedi gülümseyerek. "Yolun hep açık olsun Tom." Tom çayını yudumladı, gülümsedi. "Bir gün yeniden döneceğim. Belki Huckleberry Finn'i de getiririm." Gökyüzüne baktı. Balonlar yıldızlarla yarışıyordu. Ve o an anladı. Gerçek macera, yeni yerler görmek değil, gördüklerinle değişmekti. Öğretici mesaj, Tom Sawyer'in Kapadokya macerası bize şunu anlatır. Merak etmek, öğrenmenin en güzel yoludur. Doğa sabırla şekillendirir. Biz de sabırla öğreniriz. Kültürleri tanımak, dünyayı değil, kendimizi de anlamaktır. Tom artık sadece bir çocuk değil, bir dünya gezgini olmuştu. Ve her macerası yeni bir dersin kapısını açıyordu.